Evet, merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bauhaus'tayız. Bauhaus'ta çok güzel çiçekler gelmiş yine. Yenileri hala e, gelmeye devam ediyor. E, biz yeni gelen orkide türlerine bakacağız. Çok fazla orkide gelmiş gerçekten. Onlara göz atacağız. Başka hangi çiçekler var? Yine hangi çeşitler var? Kasım ayı fiyatları neler? Öğretmenler Günü'ne özel çiçekler gelmiş. Onlara göz atacağız. Öncelikle yılbaşı çiçeğinden başlıyoruz. Fiyatı otuz lira. Evet. Şöyle boyutuna bakalım. Çok fazla e, dolu sayılmaz ama saksısı otuz lira. Bu şekilde zaten genelde satışta oluyor. Ve burada erikalar var. Erikaların fiyatlarına şöyle şu taraftan başlayalım. Evet, erika da otuz liraymış. Renk renk, e, renkli bir bitki. Çalı türü ve kedi çimi on iki doksan. Ve sıklamenler elli yedi doksan Öğretmenler Günü'ne e, özel hediyelik olarak gelmiş. Ve muhteşem orkidelerin yanına doğru gidiyoruz. Daha e, farklı bir yerde de konumlandırılmış orkideler. Onların da yanına gide-, gideceğiz. Bakın şunun rengi muhteşem. E, bu boylar e, yüz beş lira civarında. Burada fiyatları yazmıyor. Diğer tarafta yazıyor. Onların da yanına gideceğiz. Bunlar da e, yüz yetmiş lira bir büyük boylar. Harika renkleri var. Orkide severler için e, çok güzel bir fırsat. Evet, bol çeşit arayanlar orkidede, farklı renkler arayanlar için e, muhteşem alternatifler var orkidelerde. Bakın böyle boyutları. Bunlar midi boy. Yani orta boy. Birbirinden güzel renkler var. Bakın şunun renk e, tonu çok tatlı. Ve orkidelerde kaçırılmayacak fırsat gerçekten. Böyle şık bir saksıda konumlandırılmış. Ve zamiye bitkisi var, yüz yirmi beş lira. Para ağacı, paçira. E, bunun fiyatı şu an yok. E, belki diğer tarafta vardır. Eşmeye var burada. Kupa çiçeği iki yüz liraymış fiyatı.
Farklı bir tür yüz elli beş lira. Ve kokopit üç yüz beş lira Hindistan cevizi. Bunlar dev boyutta, e, çiçekler. Ve devasa çiçeklerle devam ediyoruz. Cennet kuşu, starliçe ve deve tabanı var. E, altmış beş lira. Bunun fiyatı diğerlerine nazaran daha, e, indirimli, on yedi santim boyutundaymış. Ve diğer bir, e, barış çiçeği, diğer bir salon türü yüz yirmi dokuz liraymış. on yedi santimlik. Beyaz yelken yüz yetmiş dokuz lira. Aynı çiçek yine. Kroton yüz yirmi dokuz liraymış. Çok güzel çiçek, e, çiçek yapısı var. E, yaprak yapısı. Difenbahya yüz yirmi dokuz liraymış. Şöyle doğa çiçeği on beş santimlik yetmiş lira. Hatta bakalım hangisi acaba? Gördüğünüz bu sanırım. Böyle bu tür yetmiş lira. Bir de böyle bir doğa çiçeği var. Bunun fiyatı iki yüz altmış beş lira mı acaba? Şefleralar, zeytin, zeytin fidanı altmış beş doksanmış. Ve anatoryumların yanına geldik. iki yüz on beş liraymış on yedi santim boyutundaki. Ve, e, bir küçük boyu on dört santimi yüz elli liraymış. Atatürk çiçekleri elli lira, elli santim boyutunda. Bakın şöyle canlı canlı renkleriyle. Ve Afrika menekşelerinin yanına doğru giderken böyle ruj çiçeği yüz seksen beş liraymış. Askılı saksıda çiçeği var üzerinde. Evet, begonyalar elli beş lira. Ve açelyalar. Bol çiçekteler, tomurcuktalar açelyalar. Çeşit çeşit renkleriyle altmış beş liraymış.
Guzmanya otuz beş lira yazıyor. Yok şu anda. Küçük boyu kalmamış. Yine burada bir e, deve tabanı var. E, farklı bir türü yaprakları. Monkey olarak geçen türden. Yine farklı bir tür ve gardenya var. Bol tomurcukta, gayet sağlıklı, yüz altı liraymış. Ve Afrika menekşeleri bu kadar kalmış. Renkler bu kadar. E, boyutları bu şekilde. Bunlar ithal türler. Genelde hep buraya ithal olanlar geliyor. otuz beş liraymış.
Şu, şu, şu şey değil mi?
Güzel şey
Yani bir anlam olması lazım Atatürk. Anladın mı?
de vardır onda herhalde çiçekte.
He?
Onda vardır bence.
Evet. Farklı bir çiçek türü.
Yani şunu almaktansa bunu alabilirim.
Değişikmiş.
Daha böyle şey.
Bol bol yeşil türler var.
Fiyatları çok yüksek.
Şu, şu ne kadar?
Ve Dracaena yetmiş lira.
Değil mi?
Difenbahya kırk sekiz doksan. Bu da bir kalatya türü ama fiyatı yok. Yine krotonlar, barış çiçekleri ve kauçuk. Şeflere yüz yirmi dokuz lira. Alaca yapraklı kauçuk var yine. Yeşil yapraklı olan var. Ve kurdele çiçekleri fiyatı öbür tarafta. Aloe vera elli lira. Ve dolu, çok güzel bir tür. Çok da ağır gerçekten. Tek kök olmasına rağmen çok ağır. Çok dolu bir saksı. E, yapısı çok ağır. Beyaz yelken otuz sekiz doksan. Şamadura yirmi beş doksan. Ve yüz otuz beş lira Guzmanya. İki renkli.
Evet, burada bir sürü fiyat var ama burada zümrüt dalgası var otuz iki doksan pilea. Biraz ölmüş gibi ama belki e, idare eder, canlanır. Evet, e, kütük kırk altı doksan böyle e, sukulent aranjmanlı. Evet, yine pileyalar var. Mini kalonşo on beş lira ama kalonşo yok burada. Ve pileya elli beş lira. Kalonşolar çok e, formu bozulmuş. Askılı mer-, aşk merdiveni altmış dört doksan. Askılı saksıda yine altmış dört doksana kurdele çiçeği var. Yukalar kauçuk e, yetmiş iki doksan. Muz ağacı yüz kırk dokuz liraymış. Şöyle gözükmüyor ama boyutu bayağı büyük. Evet, iki yüz kırk dokuz lira bu gördüğünüz bitkiler. Ve dört yüz doksan lira büyük boy paçıra para ağacı. Yukalar bin üç yüz doksan dokuz lira. Yine sekiz yüz kırk dokuz lira marginata. Ve diğer orkidelerin yanındayım. Bunları da şöyle detaylı olarak görüntülemek istiyorum. Merak edenler için orkideler gerçekten insana farklı enerji veriyor. Çok güzel renkleri var.
Şimdi bundan mı alalım? Hangi rengini alalım?
yüz beş lira kırk santim boyutunda olanlar. Merak edenler için şöyle özel olarak tek tek bakalım. Ve burada güzel kokular geliyordu. Sümbüller çıkmaya başlamış.
Ya sabah şunu çok küçük getirdim. Bunun altına.
Anatoryum yüz otuz lira, otuz altı santim olan. Ve sıklamen var. Öğretmenler Günü için özel paketlenmiş. Ve guzmanya var burada farklı renkte. Kasımpatılar var. Evet, guzmanya yüz on lira elli santimlik. Evet, sümbül on beş ve kırk beş lirası değişiyor. Ve şu kasımpatı çok güzelmiş rengi.
Evet, e, yine orkidelerin diğer tarafına geldik. Orkide çift dal e, yüz otuz beş lira, elli santim boyutunda olanı. Bir de bir büyük boyu var. Bunlar da yüz yetmiş lira olanlar. Ve bunlarda da renk çeşidi çok fazla. Evet, gördüğünüz yüz yetmiş lira. Her çeşit renkten var. Bakın böyle iki renkli.
Ne?
Bunlar da midiler.
Şu aşkım ikilisi.
Şurada bir tane hatta çok canlı bir turuncu var.
yüz otuz beş Var mı yirmi dalı?
Şu renk çok güzel. Evet, e, kaktüs ve sukulentlerin yanına geldik. Euphorbia kırk ve iki yüz kırk beş liraymış süt ağacı. Sukulent kırk liraymış. Boyutlarına göre değişiyor. on lira elli kuruş kaktüsler. Sukulentler otuz lira. E, çeşit çok fazla yok. E, kaktüsler var ama sukulent çeşidi çok fazla yok. Ve on beş lira buradakiler. Ve burada güz soğanları var. kırk altı doksanmış. Çeşitler nelermiş? Bakalım. Evet, böyle lale ve sümbül ağırlıkta. Sümbüllerin içlerinde üç tane var. Laleler var. Bunun içinde kalmamış. Evet, böyle değişik tür laleler var. Çoğu satılmış zaten. Lilyum yok. Lilyum göremedim. Böyle sümbül genelde. Üçerli olarak satılıyor. Böyle nergis var. Bunda beş tane falan var. Evet, burada doğal bir tür var aslında ama buraya satışa sunulmuş gerçekten. Bakın, e, bilimsel ismi Helleborus. Bunlar Karadeniz'de orman antlarında bolca yetişen bitkiler. E, fiyatı yok üzerinde. Henüz e, yeni gelmiş çünkü satışa sunulmamış. Kasalardan indirilmemiş yani. Bakın henüz yeni yeni yerleştiriliyor. Çam ağaçları var yine.
Ve difenbahyalar var. Şimdi dış mekana doğru gidelim. Evet, dış mekana geldik ama burada sadece kasımpatılar var. Onların da renkleri e, solmuş. yirmi sekiz doksanmış fiyatı. Burada çekilecek, gösterilecek pek kayda değer bir bitki yok. Hepsi solmuş. Klematisler özellikle. Ve kaktüslerin diğer tarafındayız. Böyle çeşitler yine devam ediyor. Şu sukulentleri de e, çekmek istedim. Ve burada tohumlar var yine. Tohum çeşitleri şöyle gördüğünüz gibi, fiyatları da elli liraya kadar, yirmi, yirmi liradan elli lira arasında değişmekte. Çeşitler yine bildiğimiz çeşitler. Evet, tohum çeşitleri böyle bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bizleri takipte kalın. Çok teşekkürler.